Herkese merhaba, bu sizlerle kahve yapıyoruz. Bu böyle boş kabımıza hemen kahvemizi alalım. Şurada hemen şeyimizi alalım. Ay, birazcık hemen böyle bir kaşık koyuyoruz arkadaşlar. Bir adet de küp şeker koyuyoruz arkadaşlar. Genellikle ben koyuyorum. Siz koymak isterseniz koyabilirsiniz. Sıcak su. Çok fazla sıcak su koymayacağım. Çünkü tek başıma içiyorum arkadaşlar. O yüzden o kadar fazla gerek duyacağını da zannetmiyorum zaten. Bu şekilde o zaman eriyene kadar bize blenderımızı çalıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar üstünü kapatıyorum ki sıçramasın. Cıcır cır köpürmesi için. Taşı çok güzel köpürdü. Şimdi şöyle bırakalım. Ama arkadaşlar şeye geçiyor bir dakika. Ama atlamadan da bırakmayalım şimdi. Yine arkadaşlar şimdi bardağımızı alalım. Bardak büyük. Hemen sütümüzü alalım. Zaten arkadaşlar herkes bundan kullanıyor. Ben kullanıyorum şahsen. Sütümüzü koyalım. Çok mu aldım, birazcık içeyim. Bu kadar mı boyutta işte. Arkadaşlar hemen bunumuzu alıyoruz. Yani kahvemizi alıyoruz. Lukur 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 lukur. Bu kadar mı oldu? Arkadaşlar çok az oldu. Üstüne azıcık daha süt ekleyeyim. Oh. Şimdi pipetimizi ekleyip yaptık arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Bir dakika şuraya da düzenleyeyim. Yani. Perfecto. Arkadaşlar içeceğim de bir dakika. Şurada da nefes size tarifi vermiş olayım.